Mucizeler Peygamberimiz tarafından yapılmamış, yaşanmamış mucizeler. Yani aslında diğer peygamberlere bakarsak e, Hazreti Peygamber e, mucizesizdir. Yani e, öyle Kur'an'da bahsedilen gibi mucizeler yoktur. Hatta e, savaşlarında da, hatta değil mi? E, kötü geçmiş savaşlar vardır. Olmamış e, işler vardır. Yani niçin bu kadar insanidir Hazreti Peygamber diğerlerine göre?
Çok aslında önemli bir konu bu.
İsa'nın mucizeleri onda yoktur.
Bu çok önemli bir konu. Şimdi dikkat ederseniz İsra suresinde bu ifade ediliyor.
Musa'nın mucizeleri böyle e, şeyi yarmak, denizi ikiye ayırmak filan gibi mucizeler yoktur. Yani daha çok insana benzer diğerlerinden.
Yani İsra suresinde bu ifade ediliyor aslında. Yani sana e, geçmişlere verdiğimiz gibi mucizeler vermememizin sebebi öncekilerin bunları yalanlamış olması diye aslında net bir şekilde bu ifade ediliyor. Ama bakın İsra suresinde bakın e, Peygamberimizin mucizesi Kur'an-ı Kerim.
Hangi sure efendim?
Yani hissi mucize dediğimiz işte kevni e, olaylar bir takım gerçekleşmesi.
Peki bu nedenle neden bu mağaradaki örümcek ağı bu kadar abartılır?
Şimdi bu tabii Kur'an-ı Kerim, yani Kur'an-ı Kerim'de e, Peygamberimizin yolculuğundan bahsedilir.
Çok mühim bir olay değildir o aslında. Ee, yani bir mucize mi aranır Hazreti Peygamber'de? Yine yine böyle bir kozmolojik falan bir mucize mi aranır ki? Yani e, tatmin mi olmaz Müslümanlar mucizelerden de bunu ararlar?
Şimdi şöyle, Peygamberimizin olduğu dönemde Yahudiler ve Hristiyanlar da var. Ve e, geçmiş Hazreti İbrahim'den itibaren gelen bir e, tevhid dini geleneği de var.
Evet.
Ve geçmiş peygamberlerin gösterdikleri bir takım mucizeler o dönemde zaten Yahudiler ve Hristiyanlar tarafından aktarılıyor. Yani mesela Hazreti Musa'nın gösterdiği mucizeler, Hazreti İsa'nın gösterdiği bir takım mucizeler. Dolayısıyla aslında o dönemde Yahudiler, Hristiyan, hatta müşrikler bile e, sizin peygamberinizin mucizeleri neler diye zaten tenkit ediyorlar, soruyorlar. Eğer peygamber sadece bize mucize göstersin şeklinde. Kur'an-ı Kerim'de sürekli olarak dikkat ederseniz insanların dikkatini hem yaratılışa hem evrene hem de bizzat Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine çekiyor. Diyor ki Kur'an'dan başka bir delil mi arıyorlar? Yani başka bir mucize mi arıyorlar? Kur'an-ı Kerim'in kendisi zaten bizzat mucizedir. Ama biz mesela bugün Kur'an-ı Kerim'in kozmolojik mucizelerini ancak geçtiğimiz yüzyıl kavrayabildik, öğrenebildik birçok mucizesini. O döneme hitap eden mucizeleri de vardı hiç şüphesiz. Ama kıyamete kadar geçerli olacak bir kitap olduğu için Kur'an-ı Kerim, dolayısıyla her döneme e, hitap edebilecek, her e, bilgi seviyesine hitap edebilecek şekilde geniş bir e, alan olması lazım bu mucizelerin. Şu şeylerle ilgili, kıssalarla ilgili çok ufak bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen efendim.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerde sizin için örnekler vardır diye ifade edilir. Mesela Hazreti İbrahim'de, Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da, Hazreti Peygamber'de inanan insanlar için örnekler vardır. Dolayısıyla Caner Hocam'ın dikkat çektiği gibi yani e, kıssaların anlatılması aslında peygamberlerin hayatlarını, yaşadıklarını, mücadelelerini inanan insanların örnek alması içindir.
Ama biz ne yazık ki e, rivayet kültürle, geleneksel kültürle bunu çok çarpıttık. E, yani peygamberleri böyle üstün insanlar değil de insanüstü varlıklar olarak ne yazık ki algıladık. Yani yaptıkları yapılamaz, e, aldıkları e, hayat mücadelesi verilemez, sanki ulaşılamaz insanlar konumuna koyduk. Kur'an-ı Kerim tam tersini söylüyor burada biz. Yani peygamberlerde sizin için örnek vardır. Yaptıkları yapılabilir olduğu için peygamberlerde bizim için örnek vardır. Dolayısıyla bu kıssaları okurken bu gözle okumamız lazım. Yani peygamberler de bizim gibi etten kemikten, işte duyguları olan, korkuları olabilen, e, kaygıları olabilen insanlar. Ama Allah'ın kendine vermiş olduğu elçilik vazifesini en güzel şekilde yerine getirmek için canla başla mücadele eden insanlar. Yani ahiretlerine dünyalarını önceleyen insanlar. Dolayısıyla bu şekilde bizim için örnek oluşturabiliyor. Bu Kur'an e, mucizeleriyle ilgili de ufak bir şey ekleyip, eklemek istiyorum.
Lütfen.
Son dönemde bu çok ne yazık ki sulandırıldı. Yani Kur'an-ı Kerim'in şifresi şeklinde ya da mesela Kur'an-ı Kerim'deki işte bu falanca ayet işte helikopteri işaret ediyor, filanca ayet işte uzay mekiğine işaret ediyor, işte e, filanca e, ayet e, şu konuyu işaret ediyor falan şeklinde çok sulandırıldı ne yazık ki bu konular. E, bu yüzden Kur'an-ı Kerim'in gerçekten mucizesi olarak kabul edilebilecek mesela işte kozmolojik mucizeleri ya da mesela işte embriyoloji ile ilgili diyelim işte canlının insan oluşumu ile ilgili anne rahmindeki aşamalara dikkat çeken mucizeleri biraz gölgelendi. Yani Kur'an-ı Kerim'in şifresi olmaz Okan Bey. Bakın Kur'an-ı Kerim çok apaçık bir kitaptır. Mübindir. Kur'an-ı Kerim çok pek çok sıfatı var. Apaçık bir kitap olduğu ile ilgili. Ama biz Kur'an-ı Kerim'i böyle kehanet kitabı gibi, sırlarla dolu bir kitap gibi sanki e, kilitlerle e, böyle gizlenmiş ve anahtar aradığımız açmak için onu böyle bir kitap haline getirdik.
Ama bu numeroloji